The Finals'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu oyunda evleri yıkıyoruz. Ama öyle suyla sabunla değil. Bayağı bildiğin yerle bir ediyoruz. Evim Şahane ekibi sponsorluğunda evleri yeniliyoruz. Ah siktir, emin miyiz Selim Bey? Sanki biraz fazla mı oldu? Selim Bey, evin amına koyduk Selim Bey. Tabii tüm bu işi elimizi kullanarak yapmamıza gerek yok. İş makinelerinden de yardım alabiliyoruz. Baksana abi ya, izlemesi çok keyifli. Gözlerimi alamıyorum. Hey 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 beyler, işimiz gücümüz var. Orada dalaşmayın birbirinize. Makinenin yetişemediği yerlerde de tabii iş başa düşüyor. Lan oğlum bir de sizle mi uğraşacağız lan? Buraların yıkılması lazım oğlum. Daha bak çok işimiz var abi daha. Lan oğlum ben size demedim mi ayak altında dolaşmayın diye. Oğlum sonra yanlışlıkla eziyorum sizi ya. Çekilin şuradan. Kardeş asansörü tut tut tut, ben de bineceğim. Dur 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 dur. Ah, ah. Şimdi siktir git lan buradan. Çık kodumun veletleri. Abi nasıl çıkacağız buraya ya? Merdiven koymamışsınız bak. Yık geç abi ya. Yık geç. Kendi yolunu yarat abi. Bak şuradan hemen tırman abicim. Çık hop. <laughs> Kardeşim bir sabit durur musun? Sırtında bir şey kalmış. Ah. Kanka şaka yapacaktım. Dur bir dakika, sıkma ya. Allah Allah. Ne agresif adamlarsınız. Ha bak arkadaşı da orada. Hop. Puf. <laughs> Oğlum senin ne işin var lan burada? Bücür Nicki Minaj. <laughs> Kanka dikkat et, kafana çekiç çarpacak. Şaka yaptım ya. Alınmıyorsun değil mi? Ben böyle şaka yapıyorum. Bak üç gündür üst kattan sesten şikayetçiyim ama yeter abi. İnin lan aşağı şerefsizler. İndireceğim oğlum sizi aşağı. Oğlum biz sizi dinlemek zorunda mıyız lan şerefsizler. Ha. Yeter lan, iki dakika insan olun lan. Uyutmadınız iki gündür ama al. Al sana. Bazen de tavanı patlattığınızda böyle üstünüze adamlar düşebiliyor. Herhalde tuvaletteydi. Sıçar pozisyonda yakaladık adamı. <laughs> Kanka pardon, şunu bir tutar mısın? Oğlum kafanla tutmayacağım. Bir de böyle karşımıza ufak dostlarımız çıkabiliyor. Çekicimizden kurtulurlarsa eğer onları bazukayla yakalayabiliyoruz. Bu şişko karakterleri oynamak çok keyifli. Bildiğin Hulk oluyorsun abi. Adamı bak sıkıştırıyorum demirlerin arasına. Üstüne direkt Hulk smash da atabilirsin mesela. Ezebilirsin bu küçük arkadaşları. <laughs> Ama dikkatli olmak lazım. Adamı ezeceğiz diye uçurumdan aşağı uçabilirsiniz. Aaaa, şerefsiz. Eğer bu şişko arkadaşlar bir anda karşınıza çıktıysa da mesafenizi korumanız gerekiyor. Yoksa kafanızı ezebilirler. Göbeklerine nişan alın. En savunmasız oldukları yerleri orası. O kadar yerde sıkıştık, bununla yenme şansım yok abi. Ama merak etmeyin, takım arkadaşım tam bir cengaver çıktı ve adamı alıp uçurumdan aşağı uçurdu birlikte. <laughs> Tam bir deli. Bak bak binayı delmişler bir de. <laughs> Bu ufaklığı yakaladım burada. Onu atayım derken ama ayağım kaydı abi. Milleti uçurumdan aşağı düşürmenin bir yolu daha var. Özellikle aç gözlü oyuncuları yakalamak için müthiş bir yöntemim var. Kasayı orada yere bıraktım. Tuzağımızı kuruyoruz. Sonrasında görünmez bir şekilde bekliyoruz. Paranın kokusuna bak, geliyorlar. Hop. Oğlum adamı tutsanıza, ne biçim arkadaşsınız? <laughs> Bak şimdi bak, bunun da hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Salak herif. Bak bu arkadaş neredeyse düz duvara tırmanacaktı. <laughs> Bak bak ateş ediyor, delirdi. <laughs> Şu adama bak bir de, adam parayı kurtardı, kendini feda etti. Nasıl bir adamsın lan sen? Tabii eğer yeterince kurşun kaçırırsanız eğer onların kendi istekleriyle aşağı atladığını da görebileceksiniz. Oğlum daha çok gençtin lan.
Tamam, şimdi oyundaki en güçlü silaha gelelim. Elektrik tabancası. Bunu isabet ettirirseniz tüm mermilerinizi yemek için sabit bir şekilde bekleyeceklerdir. Kanka kime sıkıyorsun? Buradayım. Her neyse, objektif üst katta kaldı abi. Şu asansöre, asansöre binelim en iyisi. Kaçtı? yüz beş aynen. Hadi hadi hadi, biraz hızlı biraz hızlı, hadi hadi hadi. Lan oğlum bizim katı kaçırmışız. Aa şerefsizler, ölün ölün. <laughs> Siktir dur lan oğlum, dur, ne oluyor ne oluyor, dur. Bu kombinasyon gerçekten çok iyi. En güçlü karakteri bile bir şarjörle öldürebilmenizi sağlıyor. Çok sağ ol kanka paramı çıkardığın için. Ben alayım istersen senden onu. Sağ olasın. Kendine iyi bak. Biraz sabırlı olursanız ufaklıkları gafil avlayabiliyorsunuz bu şekilde. Ama size daha iyi bir kombinasyon göstereceğim. Bak şerefsizlere bak, bir de görünmez oluyorlar. Elektrik, görünmezlik ve çifte pompalıyı kombinasyonladığınız zaman yenilmez oluyorsunuz. Zaten görünmezlik başlı başına korkunç güçlü bir özellik. Adam gözlerimin içine bakıyor ama farkında değil arkasında olduğumun. Kanka bir, bir saniye bir durabilir misin ya? Gerçekten anketör değilim ya. Bir şey soracağım diyorum ya. Bir abicim bir dur. Tamam neyse, sağ ol parayı verdiğin için. O bir, biri daha var. Dur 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 bak. Hemen sihir numaramızı yapıyoruz. Ve puf, onun için yokuz. Pst, kanka arkandayım. <laughs> Baksana abi, adam hayaletlerle savaşıyor. Kime sıkıyorsun kardeş? Burada ben gittim bile çoktan. <laughs> Merhaba abi. Görüşürüz abi. Görünmez olunca yanlarında dolaşmama rağmen fark etmiyorlar beni bak. Ruhları duymuyor. <laughs> Kalkanlı karakterlerde de eğer kurşunu kaçırdıysanız sırtlarına yumruk atarak onları ne kadar desteklediğinizi gösterebilirsiniz. Bir de bu tüpleri yüzlerinde patlatmak çok keyifli. <laughs> Hop. Sen de gel, sen de gel. <laughs> Bırak o elindeki kasayı evlat. Şimdi sessiz oluyoruz Oğulcancım. Karşıdan gelen düşmanın arkasına kendinizi iple ışınlayabilirsiniz. Hop. Merhaba dostum, yanlış yere bakıyorsun. Ya oğlum beni peşine koşturma ya. Bak bir de engel... Oğlum engelli koşu yaptırıyor bir de adam bize. Şuraya bak, şerefsize bak. Bir dur artık, dur dur. <laughs> Bak onda da görünmezlik var ama... Abi adam kılıçla saldırıyor bize. Ama maalesef pompalı kazandı dostum. Kanka kanka çok pardon. Heh, pardon şöyle geçebilir miyim? Aynen, çok sağ ol, parayı alayım ben. Görüşürüz. Tabii bu oyunda isterseniz ninja da olabilirsiniz. Bıçak fırlatarak mesela. En çok da şu şişkoları şişlemeyi çok seviyorum. Biraz zaman alıyor tabii ki de ama yine de çok keyifli onları öldürmesi. Buradaki işim tamam. Psst, nereye bakıyorsun lan dombili?
<laughs> Böyle kolayca şişliyoruz abi adamı. Bir de böyle kalkanlarının onları koruduğunu zannediyorlar ama görünmez şekilde kasayı beklerseniz eğer illa böyle bir fareler çıkıyor karşınıza. Görünmez olsa bile ben fark ediyorum abi. Demek otel odasında karını aldatıyorsun ha. Vay şerefsiz sen ha. Utanmaz arlanmaz namussuz herif. Sus! Sus, tek kelime daha duymak istemiyorum senden. Tüm patlama çatlama ve ninjalıktan sıkılırsanız da eğer bir adet oyuncu sandalyesine bu arkadaşı oturtup sizin için düşmanları öldürmesini sağlayabilirsiniz. Sık oğlum. Yakala oğlum onları. Ç- çok oturdum, biraz çalış bakayım sen. Biraz çalış. Aferin. Sağ bırakma. Sık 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 sık. Aynen. Helal lan sana. Bu dombillerde biraz daha zaman alıyor ölmeleri tabii ama merak etmeyin, bizim köfteor halleder. Baktın uzakta kaldılar, fırlat abi onu. Senin mermin bitince o gerisini halleder zaten. Kaçmayın lan, kaçmayın lan şerefsizler, kaçmayın. Tabii günün sonunda iş yine sizin eğiminize kalıyor. Benim en sevdiğim ama uçarken havada altı patlarla vurmak. Hadi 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 düşmeden. <laughs> Abi bu da robotla geziyor, bak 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 bak. <laughs> Ama mermilerimden kaçamadı. Tabii her zaman savaşmak da mantıklı değil. Bazen de böyle onlar savaşırken parayla birlikte sıvışmak en mantıklısı. Hop, para kasada. Lan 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 lan, siktir dur. <laughs> Para hırsı öldürdü abi. Ah siktir, bina çöküyor, bina çöküyor. Hayır, kaç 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 kaç. Tut tut. <laughs> Siktir. Oğlum az daha eziliyorduk lan, şuraya bak. Oyun çok iyi ya. Şuraları da yıkalım abi. Şurayı da aynen. Tamam. Oğlum bu bize apartman dairesi dediler. Ne garip bir apartman dairesi burası ya. Yani yıkalım tamam ama ya bu baksana. Oğlum. Lan oğlum bu oğlum kiliseyi yıkmışız lan. Allah günah yazmasın.